Bereket.
Alo.
Efendim.
İyi günler.
Teşekkürler.
Hasan orada mı?
Nasıl?
Hasan orada mı Hasan? Şimdi az önce ben aradım. Dedim ki e, iki lira fazladan şey olmuş diye.
Evet.
Onu bir çözüme kavuşturabilir miyiz?
Çözüme kavuşturabiliriz. Bir Hasan'ı bulalım da çözümü ondan sonra çözeriz.
Kardeşim fazla para almışsınız ya. Şu işi bir çözün ya. Benden kesilecek ya. Patron aradı fırçayı kesiyor ya. Fırçayı kesmiyor, atıyor. Alo. Alo.
Efendim.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Paket servisiniz var mı?
Var efendim.
Ne yemekleriniz var?
Sulu yemek.
Sulu yemek var.
Sebzeli kebap.
Evet.
Patlıcan musakka.
Evet.
Etli türlü.
Hayırdır sesiniz biraz gergin geliyor.
Ya az önce manyağın bir tane aradı, bir saat kafa buldu ya.
Ne diyor ya?
Ne bileyim ben ya, yemek istiyor falan filan, bir sene önce yemek aldık falandır filandır.
O terbiyesiz.
Hiç söylemem vallahi ya.
Lan ter...
Arıza da uğraşıyoruz ya.
Kimle?
Arıza.
Neyse balık var mı?
Balık yok abi, burası dönerci.
Ha döner mi var sadece? Balık yok mu?
Evet, döner sulu yemek.
Anladım. Balıkçının numarası var mı?
Ya ne balıkçısı ya, dönerci ya.
Tamam, balıkçının telefon numarası var mı?
Hayır abi, ne balıkçısı, burada balıkçı yok ki telefon numarası olsun bende.
Ya canımız balık çekti biliyor musun ya?
E, balıkçı yok o zaman abi.
Tamam işte telefon numarası var mı sende?
Hayır.
Niye?
Nasıl niye ya? Olmaz zorunda mı?
Ya tabii ki hani sen abicim olmuyor mu hiç balıkçıyla ortak çalıştığın, hiç ortak iş yaptığın?
Ya balıkçı da dönercinin ne alakası var Allah'ını seversen ya?
Tamam peki balık döner var mı?
Tövbe estağfurullah. Ya ne balıkçı döner arkadaş? Hep döner var ya.
Şimdi ben et yiyemiyorum ki, et yasak bana.
E tavuk ya abi.
Olmaz.
Nasıl olmaz?
Tavuk kokuyor ya.
E balık kokmuyor mu abi?
Ama tavuk tavuk gibi kokuyor ya.
E balık da balık gibi kokuyor.
Ya onun zararı olmuyor.
E bak tavuğun oluyor mu?
Tavuğun oluyor ya böyle.
Abi o zaman sen balıkçı da balık ye.
Tamam işte numarası var mı sende?
Abi yok, sen Allah'ını sen sekiz, az önceki misin lan sen?
Bugün günlerden ne?
Çarşamba.
Hangi yıldayız?
bin dokuz yüz on dokuz.
Ben gelecekten arıyorum o zaman sizi.
Ya git kardeşim Allah'ını seversen manyak mısın ne? Kapat telefonu ya.
iki bin dokuz yılındayız biz ya. Dur, geçmişi aramışım kazara. Bir şey sorabilir miyim? Geç.
Ya sor.
Balıkçının numarası ne oldu?
Ya ne balıkçısı ne numarası ya? Kardeşim sen balıkçı arasana, çık git balıkçı bul bir tane kendine ya.
Tamam işte sen numarasını ver, ver ki ben bulayım ya.
Ya oğlum sen manyak mısın lan?
Yok ya ben manyak falan değilim ya, müşteriyim ben.
Sen manyak değilsen dönerciden balıkçı numarası ne istiyorsun?
Ya vardır sen dedi yani ortak çalışmıyor musun?
Ya yok kardeşim yok, ne ortak ne balıkçısı ya?
Ortak değil ya.
E ne ortak değilse o zaman ne diyorsun balıkçıda ortak mısın?
Bana bir balıkçı lazım. Hani böyle güzel bir lüfer falan hani böyle e, tavada kızarmış. Hamsi de olur var.
Ya oğlum sen lüfer arıyorsun, sen beni sokak mı zannettin lan?
Yok estağfurullah, olur mu öyle şey? Hani ben dedim ki belki çevrenizde bir balıkçı arkadaşınız vardır.
Yok kardeşim yok, Şirinler'de balıkçı yok. Şirinler'de dönerci var.
Dönerci var, balıkçı yok. Şimdi orada balıkçı yok mu?
Yok kardeşim yok, balıkçı yok. Burada sadece bereket döner var.
Tamam. Tamam, bir şey sorabilir miyim?
Yemek yiyeceksen öyle gideceksin, tamam mı?
Bir şey sorabilir miyim? Tamam, kızma.
Kolay olsun ama.
Tamam bir şey, tamam kol, çok kolay bir soru soracağım. Soru şu.
He.
Oralara bir balıkçı açsak tutar mı?
Ya sen manyak mısın? Tuttur lan balıkçı diye. Tutturdu balıkçı diye bu ya.
Ya güzel oluyor ama sağlıklı yani. Balık yağı, balık besin falan. Güzeldir bunlar ya.
O zaman abiye kardeşim evinde pişir, hanımın pişirsin, annen pişirsin, sen kendin pişir.
Ben tek yaşıyorum.
E kendin pişir.
Ben yemek yapamıyorum. O yüzden zaten sipariş veriyorum.
E sen misin?
Yok, yemek yapamıyorum.
Niye?
Yemek yapma özrüm var. Ya yemek pişiremiyorum ben.
Yani özür kapalı değil değil mi?
Yok.
E kapalı değilse oğlum bir saatten beri sen niye uğraştırıyorsun beni?
Ya uğraştırmıyorum. Balıkçı açsak tutar mı? Benimle çalışır mısın ya?
Ben ne bileyim oğlum, ben balıkçı mıyım ya? Ne balık satarsın, ne satmazsın, ben nereden bileceğim?
Be e, benimle ortak çalışır mısın peki?
Ya oğlum sen kimsin ben senin ortak çalışacağım lan?
Kemal Bey, Kemal.
Ya oğlum ne çıkamar lan, bir saat önce yine aradın sen. E hani oğlum o zaman da iki milyon alacağın kalmıştı senin?
Tamam. Var hala iki milyon alacağım var sende.
E şimdi ortaklık yapmaya kalkıyorsun, hala otuz kuruş maaş alıyordun sen.
O problem değil. Tutarsa ister sorun değil. iki lirayı silerim dersen.
Tutmaz kardeşim, tutmaz, tutmaz, tutmaz. Bu da hiçbir şey tutmaz, tamam mı?
Tamam tamam tamam.
Ha, burada paranı vereceksin, yemeği yiyeceksin. Nerede yiyeceksin?
Ya bir şey söyleyeyim mi?
Oğlum önce beni dinle.
Bak ben de sana diyorum ki ya.
He.
Ben bir balıkçı açacağım. Var mı oralarda boş dükkan?
Sen ne balıkçısı lan? Tutturdun balıkçı balıkçı diye ya. Git kardeşim sahile aç, boğazı aç, aç bir yere.
Ya iyidir. Ya bir yere açmayacağım ben. Orada bir balıkçı yapsak tutar mı? Hani dönerin yanına balık falan.
Ya dönene balık bir arada gider mi Allah'ını seversen?
Gider herhalde, bir deneriz ya.
Kardeşim bak, burada sana ruhsat vermezler. Balık olan yerde alkol olması lazım. Tamam mı? Balık alkolsüz yenmez, içilmez. Balık içilmez lan.
Böyle bir şartı mı var?
Var var.
Tamam, kolonya veririz.
İspirto versen olmaz mı?
Bana uyar, seni bilmem.
Oğlum manyak mısın sen ya Allah'ını seversen? Sen kimsin ya? Necisin? Sen boş adam mısın? Arıza mısın? Sakat mısın? Özürlü müsün? Nesin sen?
Ben seni çok sevdim ya.
Ya beni sevme Allah'ını seversen ya. Allah'ını sev beni sevme ya.
Arayabilir miyim arada bir seni, muhabbet edebilir miyiz? Sevdim muhabbetini ya.
Benim.
Evet.
Ya ben sana bir saatten beri hakaret ediyorum, sen gülüyorsun.
Çok komik adamsın mesela.
Nereden görüyorsun sen beni?
Şimdi bu balıkçı işine ne diyorsun?
Ya ne balıkçı, tutturdu balıkçı diyor bu ya. Kardeşim sen Allah'ını seversen nesin ya?
İnsan.
Ya ben hayvanlar konuşamıyorum diyeceğim kafa var ama yok, bu kadar tecrübesi olmaz onun.
Neyse.
He.
Balıkçı işine ne diyorsun? Açalım mı?
Oğlum vallahi bu arada ya. Lan bu nedir ya? Balıkçı balıkçı tutturdu. Kardeşim sen vallahi orijinal sazansın ya.
Estağfurullah, onu nereden çıkıyor? Olur mu öyle şey? Şimdi işi ticaret boyutuna taşıma.
E, balıkçı diye tutturdun ne bileyim yani denize tutturdu.
Şurada seninle ortak bir şey konuşuyoruz. Ortak bir şey paylaşıyoruz.
Ya ne ortamı sen beni tanımıyorsun, ben seni tanımıyorum.
Paylaşım.
Bir saat önce, yarım saat önce, on beş dakika önce aradın. Kemal diye tutturdun, yok iki bin lira alacağım var, yok falandır filandır.
Ya bak işte bu ortaklık işine girelim, söz iki lira isteyeceğim.
Yok kardeşim sen bir sene önce iki liram kaldı diye başımın etini yedin bir saat önce.
Ben hala yiyorum.
Yok istemem.
Bundan kurtulmak istiyor musun? Yani benden.
Kardeşim ben senden kurtulmak istiyorum evet.
Tamam, bana iki liramı gönder.
Nereye göndereceğim iki liranı?
Mahmut Bey Caddesi'nde.
Gel sıkıysa kendin al.
Olmaz.
Niye? Tırsıyor mu?
Döneri ben mi geldim oraya aldım? Hayır, sen gönder.
Telefon açmadın mı kardeşim?
Evet, telefon açayım, yine açıyorum işte.
Yine açıyorsun.
Ha, tamam.
E, bu defa göndermiyorum.
Tamam, döner gönder ama parasını ödemem.
Ne söyle ne parası da? Bedava babanın şeyi mi burası? Babanın çiftliği mi?
Yok canım, orası dönerci çiftlik değil.
Eee dönerci dönerci parasını vereceksin yiyeceksin.
Tamam, bir tane balık gönder ödeşelim.
Ben ne parası lan?
Ya bildiğin balık hani var ya, suda falan yüzüyor.
Kardeşim ben balığı bilmiyorum. Ben balığı hatırlamıyorum. Balıkla bir şey hiç görmedim ben hayatımda.
Anladım. Peki bir, tamam tamam son bir şey söyleyeyim mi?
Ben söyle.
Sorayım. Balıklar su içer mi?
Ne?
Balıklar diyorum su içer mi?
Balıklar rakı içer kardeşim. Kafayı vurur ondan sonra karaya, karaya vurur. Tamam mı? İnsanlar da bunu tutar yer. Anladın mı?
O zaman bizim şeyde alkol olmasına gerek var ki. Gerek yok ki. Balıkta varmış doğal ortak yani, yapma şimdi.
<laughs> Ya git Allah'ını seversen kardeşim sen kimsin ya?
Kemal ben.
Namus yalan mı?
Yok, normal Kemal.
Hani abi bir ismin vardı senin?
Ben söyledim, yürür oğlu.
Ama sen anormalsin ya, normal değilsin sen.
Yo yo, yürür oğlu.
Kardeşim bak, işim gücüm var benim, beni uğraştırma. Kimsen alacağın para varsa gel al. Balık dükkanı açmak istiyorsan gel istediğin yerden aç. Tamam mı? Balıkçı mı yapıyorsun, sazancı mı yapıyorsun, devrekçi mi yapıyorsun, ne yapıyorsan yap. Tamam mı?
Tamam ya, ne kızıyorsun ya?
Hadi iyi akşamlar.
Sen de hemen kızıyorsun her şeye ya.
Abi insanı küfür ettim burada ya, patlayacağım neredeyse ya. Patlasam buradaki insanlara yapacağım.
Ya iyi de iki lira kesecekler bana şimdi ya.
Ne?
İki lira mı kesecekler benim şimdi ya?
Ya bana ne lan iki liradan tutturmuş iki lira iki lira diye ya.
İyi de sen de o para ya. Yapma şimdi ya. Telefon parası yazma.
Lan bana ne, ben burada işçiyim kardeşim, bana ne bana ne.
İki lira zaten telefon parası yazmıştır ya.
E gel al o zaman paranı lan.
Yok, bir tane de döner gönder parayla beraber.
Lan ne demek lan?
Balık da olur.
Lan oğlum manyak mısın sen? Hadi iyi akşamlar, kapat lan. Hadi orada.